Merhabalar, eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra medyaları analiz etmede. Medyaları analiz edeceğiz. Bunları bizi ne gibi sorunlara götürdüğüyle ilgili konuşacağız. Ve ayrıca burada geçmişte yaşadığım birkaç şeyden bahsedeceğim bu medya analizi ile ilgili. Şimdi burada en genel medyadan, yani resimlerden başlayalım analiz etmeye. Kullandığımız, burada bir tane site göstereceğim. Bu site örnek görseller içermekte. Bu, bu görselleri EXIF verileriyle paylaşmakta. Mesela EXIF verisi nedir? Bunu da açıklayayım. EXIF verisi sizin kim olduğunuzu ortaya çıkaran şey aslında. Bir fotoğraf çektiğiniz zaman hangi kameradan çekmiş, işte bu fotoğrafı ne zaman çekmiş, hangi programla bu fotoğrafı düzenlemiş veya da işte bazen isminiz bile burada çıkabiliyor. Hangi konumda bu fotoğraf çekildi gibi bir sürü bilgi içeriyor. Yani bizi sıkıntıya götüren şeylerden birisi bu EXIF. Şöyle bir parantez açayım. Çok kullanılan sosyal medya mecraları bu verileri siler. Yani Instagram'a bir fotoğraf paylaştığınız zaman bu veri silinir. Veya da işte genel böyle Telegram'dır, WhatsApp'tır. Oralarda bu veriler siliniyor. Ama bu veriler orada siliniyor diye her zaman siliniyor manası da değil yani. Hani hayatınızı genel olarak bu mecralarda geçiriyorsanız yine de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Siz birisine bir fotoğraf attığınız zaman, işte bir dokümantasyonun içerisinde bu fotoğrafı koyduğunuz zaman yine kendinizi ifşa edebilirsiniz. Gelelim şimdi inceleyelim. Örneğin bu fotoğraf. Açtım. Ee, Sony A yedi iki ile çekilmiş. Hatta bakın burada full çerçeveli çekilmiş, işte bunun hangi milimetrik özelliklerle çekildiğinden tutun da şöyle bakalım. Nerelerde çekildiğine dair bir sürü bilgi içeriyor. Hatta Adobe Photoshop Lightroom yazılımıyla da düzenlendi diyor. Herhangi bir telifle alakalı bir şey içermiyor diyor. Burada G P S ile alakalı bir şey bu fotoğrafta bulunmamış ama bu fotoğrafta bulunmuyorsa başka fotoğrafta bulunmayacağı anlamına gelmiyor. Şöyle mesela buna bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü bilgi içeriyor. Gelelim kendi fotoğraflarımızdan bu veriyi analiz edelim. Bir tane GitHub deposu buldum. Orada üç beş tane fotoğraf buldum. Burada bu veriyi analiz edelim. Böyle üç beş tane içerisinde EXIF verisi içeren fotoğraflar paylaşmışlar. Biri bu. Başka bir site daha gösterelim. Böyle olabildiğince farklı sitelerden bunu gösterelim. Bir de buraya bir tane yükleyelim. Hatta burada benim yüklediğim önceki bir fotoğraftan da yola çıkacağız. Hani hangi veriler kalmış diye. Şuraya da yükleyelim. Şimdi biz bu sitelere verileri yüklüyoruz da bu sitenin admini bu fotoğrafları yirmi dört saat içerisinde sildiğini söylese de yine de siz dikkatli olun. Hani ne olur ne olmaz. Bakın fotoğraf iki bin altıda çekilmiş. Ee, Ağustos'un on beşinde tarihine kadar yazıyor. Bu bir problem.
Samsung e, bir cihazla çekilmiş. İşte hangi milimetre şu bu olduğunu gösteriyor. Burada bir sürü şey var. Yani biraz e, fotoğrafçılıkla alakalı teknik bilgiler var. Bakın, GIMP bir e, fotoğraf düzenleme uygulaması. Onunla düzenlendiği söyleniyor burada. Buradan ulaştık. Jimple. Buraya bakabilirsiniz. Şuradan mesela gidelim. Ee, şöyle yapalım. Burada farklı bir fotoğraf var. Burada yine bir sürü veri var. Remove EXIF diyerek gelip burada fotoğraf seçerek bu EXIF verisini buradan kaldırabilirsiniz. Zaten bir sürü e, site var bu veriyi kaldırabileceğiniz. Gelip mesela bir tane daha fotoğraf edelim. Burada yine kamera verileri. Bazı siteler olur işte. Bakarsınız size daha böyle yakın gelir. İşte bazıları sizin istediğiniz verileri daha öne koyuyordur. O yüzden bu analizi size bırakıyorum. Yani hangi istediğiniz siteyi açmak isterseniz, hangi siteyi analiz için kullanmak isterseniz o size kalmış. Burada bir sürü remove servisi var bunun. Bunu servissiz bir şekilde e, Python'ın EXIF kütüphanesiyle de halledebilirsiniz. Ama gidip internete remove EXIF yazarsanız zaten çıkar. Jimple var. Sonra e, Decode da burada yine EXIF Data Remover şey var. Bunlardan ulaşabilirsiniz. Hatta burada birkaç tane daha veri inceleyelim sizin için. Bakalım, burada horizontal bir çekim yapıldığı söyleniyor. Bakın size hangi dikey mi yatay mı onu bile söylüyor yani burada. İşte burada hangi kamerayla çekildiğini söylüyor. İşte ne zaman düzenlendiğini söylüyor burada. Bakalım şöyle. Burada konum da çıkabiliyor. Burada işte bu kamera, mesela kamerayı isminizle kaydettirmişsinizdir. Kamerada bir arkadaşınıza bir fotoğraf atarsınız. O bile gözükür yani burada. Veya da şöyle bir şey de olabilir. İşte fotoğraflarınızı paylaştığınız bir siteniz vardır. Siteye fotoğrafınızı yüklersiniz. Oradan konumunuz bulunabilir ve bu sizde bir sıkıntı oluşturur. Şimdi biraz daha derine inelim. Burada Word dosyalarına geçelim. Word dosyalarını şöyle yakınlaştırdığınız zaman gördüğünüz gibi yazarlar diyor, Furkan Değirmenciler diyor. Bunu unutan bir sürü insan var. Yani burada elimize bir Word dosyası geçtiği zaman bir bakıyoruz. Kişinin ismi yazıyor. Hani bu dosyada yazması normal. Çünkü burada gizlemedim. Hani burada isim yazdığı zaman zaten o kişinin kim olduğu, kim tarafından düzenlendiği ortaya çıkıyor. Ve genelde insanlar bunu unutuyorlar. Çünkü burada o kişinin Microsoft hesabının ismi gözüküyor aslında. Ve Microsoft hesabının isminde genelde hani kendi isimleri yapıyorlar. O yüzden DocX dosyalarına dikkat edin. Sonra bir tane daha örnek vereyim. Şöyle. Zaten metadata olayını öğrendiniz. Bir de P D F info diye bir analiz aracımız var. Bunu internete P D F info diyerek farklı servislerden de ulaşabilirsiniz. Bir P D F analiz edelim. Cilt iki nokta P D F analiz edelim. Gördüğünüz gibi burada hangi programla P D F'in düzenlendiği, işte, e, fotoğrafın page size yani boyutları şu bu gösterdi. Ama burada size aşırı önemli bir bilgi vereyim. Şimdi Adobe Acrobat'la ben bunu oluşturmuşum. Bu ne gibi bir sıkıntı oluşturur mesela? Tamam, hani Adobe Acrobat yirmi üç sekiz ben bunu öğrendim. Karşıdaki adam eğer bunu öğrenirse ve burada Adobe Acrobat'ın herhangi bir güvenlik açığı olursa mesela exploit database diyelim. Acrobat diyelim mesela. Bakın Adobe Acrobat'ta atıyorum herhangi bir virüs içerebilecek bir şey varsa, yani şöyle söyleyeyim size, P D F dosyasına virüs yüklediniz diyelim ve bu virüs işte çalıştığı zaman Adobe Acrobat'ın bu sürümünde çalıştırıldığı zaman bilgisayarınızı ele geçiriyor diyelim. Yani eğer ki bu sürüm zafiyetli olsaydı, burada tabii yeni sürüm kullanmaya dikkat edin. Her programın yeni sürümlerini kullanmayı bu yüzden öneriyorlar. Burada gidip yirmi üç nokta sekiz sürümünde bir güvenlik açığı olsaydı, kişi size ikinci bir P D F göndererek sonuçta burada size ne yaptığınızı anladı. Hani hangi programı kullandığınızı anladı. Bunun üzerinden size bir virüs hazırlayabilir ve sonraki P D F'i açtığınızda tüm bilgisayarınıza erişebilir. O yüzden buradaki Acrobat verisine de dikkat edin. Ele alacağımız dosya türleri bunlardı. En fazla genel kullanılan dosya türleri üzerinden örnek verdim. Diğer videoda görüşmek üzere.